Şu tezbih çok enteresan. Hocam bununla alakalı sizdeki bilgi nedir acaba?
Hocam bütün bilgiler sizde. Hiç bilgi yok.
Estağfurullah.
Hepsi sizde. Evet.
Estağfurullah. Bin bir. Habbeli tezbih. Arada e, dikkat ederseniz bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Demek ki bu yedi yüzü. Yok sekiz. sekiz arada kayan var. Büyük bir ihtimalle binli olsa gerek.
Dokuz hocam.
E, dokuz bir de araç ile beraber bin.
Bir. Evet.
Yani dokuz tane bölümü oluyor. Bölüyor bin. Dikkat ederseniz bu da Mevlevi.
Evet.
Derviş sikkesi bu. Üstündeki de üç dallı sarık işareti şu, şu. Bu nakiblere verilen günde bin bir Allah lafzını çekmek için her ele takıldığında eğer gaflete düşmüşse kalbini o aydırmaya, yani akıl Allah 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 derken akıl bir yere kaydıysa eline takıldığı an ne yapıyorsun sen dikkat et hmm. demeye, bu bu üstteki püskül de genelde böyle hani sarkıyor ya der, der, dergahlarda genelde de şeyler olur, kediler. Onun bir tarafını çeker, uyumasını engeller. Bu püskülün esas konma sebebi odur.
Hmm.
Onun için o kadar büyük.
Evet.
<laughs>
Kedi gelsin oynasın. Onu gaflete düşürmesin.
Allah
Bin bir tesbihine bakın.
Evet, yine tam dediğiniz gibi.
Bunu aynı zamanda neye kullanıyorlar? Vefat eden dervişe tevhid çekileceği zaman.
Hmm.
Elden açarlar, otururlar la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Yüze gelen derviş Muhammedur Resulullah der. Şey kaydeder, taş koyar oraya yetmiş bin tamamlanana kadar.